Efendim bugüne kadar birçok haberin anonsunu yapmıştım ancak konu hep dışarıdaydı. Sıradaki haberse benimle ilgili. Şimdi Olcay ve benim nişan partime gidiyoruz.
Yapardım bilmem, seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem.
Ben bu akşam ne Türkiye ne dünya gündemine ilişkin bir haberle karşınızdayız. Bu akşam bizden bir haberle, yani Ajans Britanya ekibinden bir haberle sizlerle karşı karşıyayız. Bugün Ajans Britanya programının sunucusu sevgili Mehmet Bal'ın nişanını kutluyoruz. İsterseniz buyurun gelin hem nişandan karelere hem de mikrofonumuzu sevgili Mehmet'e bir uzatalım.
Ne yapardım bilmem, seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem. Ne
Çifte kumrular burada. Hanımlar, beyler, hanım beyler, şu anda ekranlarda dediğim gibi biraz önce de anons yaparken, haberleri çekerken ya da haberleri e, okurken alıştığımız programımızın sunucusu sevgili Mehmet Bal'ın en mutlu günü. Mehmet, neler söyleyeceksin?
Aslında e, mikrofon bu tarafında olmak biraz garip geliyor. Sorunun yöneltilmesi de garip geliyor. Birçok böyle ortamlarda bulunduk ama soruyu soran hep bizdik. E, çok heyecanlıyım, çok mutluyum. E, sanırım e, cümleyi de toparlayamıyorum. Böyle oluyormuş efendim. E, çok mutluyum.
Neyse, Allah'tan kurguyu da Mehmet yapacağı için <laughs> Toparla, toparlayamadığı yerleri keser artık. Hemen yanımıza dönelim ve orada da tabii o müstakbel eşi, e, güzel hanımefendi,
Nişanlısı.
Nişanlısı.
nişanlısı, nişanlısı, tamam ben çok bilemedim bu işleri.
Nişanlısı.
E, sevgili Olcay, Olcay tanıyorum seni, bir saniye.
Olcay.
<laughs> Anons yapmaya çalışıyorum.
Mikrofona, mikrofona yakınlaşırsak konuşurken daha iyi olur.
He, tamam, mikrofona yakınlaşalım. Ondan sonra ses patlıyor diye kızıyorsun ama. Olcay var. Olcay, duygularını öğrenebilir miyim?
Ben de çok mutluyum. Sevdiğim insanla evlilik ve bütün bir hayatı paylaşmak için ilk adım attık. Ben çok güzel bir gece. Sevdiklerimiz de burada.
E, Mehmet'i başgöz ettik. Neler söyleyeceksin?
Evet, bugün bugün çok mutlu bir gün.
Duygularını alalım.
Ee, Cem kardeşimizi e, evlendiriyoruz. Nişanlandır. Bugün nişan oldu değil mi?
Bugün nişan, nişan.
<laughs> Tamam, neyse.
Daha hemen evlendirme.
Bir şey değil, evlendiririz de yakında. Ee, ona mutluluklar diliyoruz. Allah bütün ömür boyunca mutlu etsin.
Efendim, Ajans Britanya ekranlarında programımızın sunucusu sevgili Mehmet Bal'ın yanında Türkiye'den gelmiş ayağının tozuyla ablası var. İsterseniz bir tanıyalım kendisini.
Ben Sıla Bal Gökçe, Mehmet'in ablasıyım.
Efendim, Allah mübarek etsin, hayırlı uğurlu olsun. Sevgili Mehmet'in e, nişanını gerçekleştirdik. Bir kızı isteme faslı oldu falan vesaire.
Evet.
Bir duygularınızı alabilir miyim?
Kardeşim çok mutlu, ben de çok mutluyum.
Bu kadar.
Evet.
<laughs> Çok net.
Kardeşim işte efendim bir programcının, bir sunucunun en sevmediği röportaj tipi. Soruyu sorarsın ve geriye çekilirsin. Beklersin ki aksın ama bu kadar net ve kısa, direkt kilitlenirsin. Diğer tarafta eniştemiz var. Eniştemize de bir mikrofonu uzatalım istersen. Celil seni kaldırtacağım ama. Enişte hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ olun.
Enişte, sevgili Mehmet uzun zamandır tabii ailecek birliktesiniz.
Evet.
Mehmet'in bugün nişanı. Senin de duygularını alabilir miyim lütfen?
Eşim de söylediği gibi mutluyuz, <laughs> gururluyuz. Mehmet'in mutlu olması, e, Olcay'la beraber birlikte güzel e, bir e, geleceğe ilk adımı atması hepimizi mutlu ediyor tabii ki. Tez zamanda tamamını erdirmesini diliyoruz. İnşallah o mutlu günü de göreceğiz ileride. En iyi dileklerimiz hep onlarla olacak.
Özellikle Mehmet'in karnını çok çektim arkadaşlar.
Bana söyle bana.
Özellikle.
Özellikle Mehmet'in karnı. Ya şimdi Mehmet,
Çok çektim. Çok, bizzat kendim olarak çok çektim. Ama severim kendisini. İyi bir genç.
Mehmet'in saatle alakalı bir kavram sıkıntısı.
Saat derken bence beş, beş.
beş dakika sonra oradayım. Yasemin beş dakika sonra orada.
Vallahi en az en az iki saat bekledim her gün.
Onun beş dakikası ne kadar mesela?
Her gün ya. Yani çok vefalı mıyım? Neyim bilmiyorum. Niye buradayım? Neden buradayım? Gidiyorum ben. Celil anlat bize Mehmet'i.
Ne anlatayım Mehmet'i?
Mehmet'i bize anlat Celil.
Mehmet çok iyi bir insandır. Beraber çalıştığım için mutluyum onunla. Mutlu ve mesut olmasını dilerim.
Ajans Britanya devam edecek. Ee, ben bir daha ekran önüne geçmeyeceğim, söz. Bir daha size bu çileyi çektirmeyeceğim. Ama Mehmet'e, kardeşimize bütün ömür boyu mutluluklar. Hep yanında olacağız Mehmet. Seni seviyoruz.
Ee, efendim Allah mübarek etsin.
Çok teşekkür ederim.
Allah utandırmasın. Mutlu olun inşallah.
Teşekkürler.
Ee, en kısa zamanda evlenin. Çabuk çocuk yapın. Nüfusa katkıda bulunun. <laughs> Alın verin, ekonomiyi canlandırın.
Sen de sen de bu gece de bizle birlikte olduğun için çok teşekkür ederim. Geldiğin için çok sağ ol.
Bu gece bile Mehmet beni çalıştırıyor, görüyorsun değil mi?
Evet.
<laughs>
E, dostane olarak çalışıyoruz. Dostluk çerçevesinde çalışıyoruz bu akşam. E,
Tabii tabii. Tabii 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 tabii. <laughs>
Ne yapardım bilmem, seni bir gün görmesem, sesini bile duymasam, ne yapardım bilmem. Ne
Ama biz ne yapıyoruz? Ajans Britanya ekibi olarak eğlenirken bile adamı rahat bırakmıyoruz. Al abi şu anonsları bir çeker misin ya? İngiltere'nin ve dünyanın hani mesela var senin o klasik bir anonsun.
efendim gündemde öne çıkan başlıklarla birlikte olacağız. O başlıklardan biri de e, bugünkü bizim partimiz nişanlandık. E, ve çok seviyorum.
Diyorsun ya bir de hani Türkiye'nin ve dünyanın işte en, en güzel program, en kaliteli programı Ajans Britanya ekranlarından ayrılmayın. Haftaya görüşürüz falan filan diyorsun ya. Bir de onu söyle.
Evet efendim, bir solukta yine gündemin sonuna geldik. Avrupa ve dünyada öne çıkan başlıklarla birlikte olduk. Önümüzdeki hafta aynı saat ve aynı kanalda yeniden birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın ama Ajans Britanya'dan hiçbir yere ayrılmayın.
Yasemin de burada. Yasemin bizim uzun yıllar kameramanlığımızı yapan bir arkadaşımız.
Ben ne söyleyeyim? Ee, biz
Bugün kamera önüne geçmek istedi. Ne diyeceksin Yasemin?
yani burada böyle coşkulu bir şekilde eğleniyoruz. Yani tarif edilemez bir eğlence söz konusu. Ee, böyle.
İngiltere'de yaşayan Türkiye'liler müjde. Lyca Mobile ile Türkiye'de sabit hatları aramak artık cep yakmayacak. İngiltere'den Türkiye'yi aramanın en ucuz yolu Lyca Mobile. Sevdiklerinizle dakika sınırlaması olmadan doya doya konuşmak istiyorsanız dakikası sadece bir peniden Türkiye'yi arayabilirsiniz. Lyca Mobile'in sunduğu Ajans Britanya sona erdi.